İlginç internetsiz oyunları deniyoruz. İki tane oyun deneyeceğiz. İnternetim kötü yok. Yeah. Play diyoruz. Bunun olayı ne? Öyle mi oluyor? Ha. Ha, ben bunu sürükledikçe o zaman şöyle doksana bir tane vuralım. Ha, bu sefer Ronaldo. Çok temiz Ronaldo, ne yapacağım? Aa bak bu sefer iki kişi. Ana. Ha, böyle oluyor. Tamam, anladım. Köşeden hoppa, ne haber? Hoppa. Of, kaleciyi de içeri soktum. Ben para gördüm, hepsini toplarım aga. Bu bir gerçektir. Bak. Buraları topladık ya. Daha ne yapacağım bak. Baba baba. Ana, yanlışlıkla girdim ya. Neyse, anahtar varmış. Buradan bir girelim. Bomba hop. Hop. Razor tak. Temiz. Atma. Geç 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 geç. Bu ne yapıyor? Tak. Oy. Abi bu çok iyiymiş lan. Ben bunu iyi oynarım ha. İnternetsiz oyunlarda en, sev en sevdiğim şey çık gir yapınca oynadı. Aa, adam havada uçuyor, bana gülüyor bir de. Hop, olmadı. <laughs> Bir şey deneyeceğim bak. Şuraya bak. Aa! Yes! Bin kişi girdi bana. Of, Luke ne haber lan? Girdin içeri. Aa! Hoppa. Oy, çok iyi oluyor. Harikayım. Tak. Boş. <laughs> Lan direkten döndü. Değil ama direkt yok değil. Neyse, sonuncu oynayalım. Öbürü bir oyunumuza geçelim. Bu ne? Dur bakalım. Düşecek mi acaba? Hop. Ana. O düşmedi, ben düştüm. Gel. Gel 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 gel. Hoppa. Ha, olmadı. Hop. Aa, bu salık bir türlü.
Ronaldinho'ya bak sen, neyse. Ben işime bakayım. Çık gir her zaman. Her zaman işe yaramıştır. İnternet oyunda böyle bir güzellik var işte. Tak. Aç. Tak. Oo kaleci. Oğlum ben bu bölümü bitirmeden geçmem. Bırakmam yani oyunu. Tak. Tak. Lan kaleciyi böyle sokarız, anladın mı? Her neyse. İkinci video oyunumuza geçelim. Slap Kings. Slap Kings tokat kralı mı? Slap Kings. Bu ne? Nasıl oynanıyor bu? Dondum. Oyun mu dondu? Ne oldu? Dur. Ha. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ya öyle miydi ya? Bu oyunu bitirir ki. Hocam sonradan anladım ben. Neyse. İki fa Uf, havalı vur. Ne oldu? otuz bir. <laughs> Of çok pis indiriyorum. Tırt. otuz üç. Tak. O ringden çıkarırım böyle adam, anladın mı? Tamam. otuz beş. Bismillah, ne yaptın abi? otuz bir. Abi o kadar sert vurmasam mı ya? Ben ne yapacağım şimdi? Bu level falan mı atlanıyor burada? Level atlarız o zaman. Yapacağız. Abi yapma abi. Abi yapma işte ya şunu. Dansa bak. Abi kaç yaşında adamsın, öyle dans mı yapılır? He, can buradan yükseliyor. Canım bundan yüksel. Tüh ya, vuruşum gitti. Neyse canım senden yüksek abi. Artık bana bir şey yapamaz. Yapabilir. Ya yo yapamıyor. Şansa bak. <laughs> Yine otuz bir. Tak. otuz beş. Aa, oğlum ben ne kadar şanslı bir adamım ya. Üstteki cana bak abimiz. Abi senin canı direkt indireceğim. Ana. An otuz biri tutturma ya çalıştım. Yenilirsem alırım. Hop. on sekiz. Tak. Bitti. Dik. Dokundum adam uçtu.
Evet. Şimdi çık gir, her zaman en sevdiğim. Tak. elli. Puf. İyi vurdu. Neyse işte bitsin. Videomuzu bitirelim. Hı? O zaman elli üç gelsin sana. Uf, nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor. Tak, bitti bu iş. Tak. Ringden uçururum adam böyle. Evet neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.